Bugün evde doğru bilimsel sıralamayla head spa yapıp saçlarımıza güzel detaylı bir bakım yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Yağ sürerek başlıyoruz saç diplerimize. Şimdi bu yağın içinde biberiye, keratin ve rice bran diye bir şey var. Bunu direkt diplere uyguluyoruz. Biberiye yağı kan dolaşımını arttırıyor. Bu da saç köklerine daha fazla oksijen ve besin gitmesini sağlıyor. Yani saç çıkışını destekliyor. İkinci bölümde saç uçlarıma maske uygulayacağız. Bunu yaparken de Matsu'nun bu saç maskesini kullanacağım. Saç uçlarımız daha çok yıpranıyor. Onun için bu maskeyi uçlara sürüyorum daha çok. Boy ve özellikle uçlara sürüyorum. İçindeki besleyici yağlar saç telini yumuşatıyor ve kırıkları önlüyor böylece. Saç uçlarımıza da boy ve uçlarına maskemizi yaptık. Şimdi saçımı arkadan toplayacağım. Bir on on beş dakika bekleyeceğiz sizinle. Ee, bu sırada şu gördüğünüz havluyu alıp onu sıcak havlu yapacağım. Sıcak havlu yapıp geliyorum. Şu an bu havlu çok sıcak. Kafama geçirip neden maskeyi böyle bir havluyla beklettiğimi açıklayacağım. Geliyorum. Buhar saç derisinin gözeneklerini açıyor. Sıcak havluyla kapatınca kafanızı, bu içeride tabii ki bir buhar ve nem oluşturuyor. Buhar saç derisinin gözeneklerini açıyor. Böylece hem yağ hem de maske e, daha derine nüfuz edebiliyor. Spa etkisi de tam olarak burada başlıyor. on beş dakika bekleyip geliyorum. Bu maskeyi duşta, yani temiz saça kullanıyoruz. Çünkü saç teli şampuanla açılmış oluyor. İçerik daha iyi. Maskenin içindeki proteinler saçı daha iyi onarıyor böylece. Hadi duşa. Geldim.
Şimdi bu Dove serumun içinde birkaç pompa alıyorum elime. Seramit var. Seramit de e, saçın doğal koruyucu kalkanı gibi. Yani saç telini kaplıyor. Nemin kaçmasını engelliyor diyebilirim. Bu da daha az kırılma ve daha güçlü saç demek. E, aslında saçları duştan çıktıktan sonra böyle daha geniş tarak, neyle denir? Daha geniş ağızlı bir tarakla tararsanız e, saçlarınız daha az kopar. Çünkü özellikle ıslak saçta o uçlarında top olan taraklarla taramak, bunların ucundaki o toplar daha çok saçı yoluyor aslında. Onun için e, saçlarınız ıslak ve nemliyken aslında böyle bir tarak kullanmanız e, bence daha doğru. Gidip saçımı kurutup şekillendirip geliyorum. Bu yağı bitiş ürünü olarak kullanıyorum. Elektriklenmeyi azaltıp parlaklık ve yumuşaklık veriyor. Ve o yumuşaklığı anında hissediyorsunuz. Bebeğimdir bu. Tabii elektriklenme azalıp parlaklık artınca tabii ki de sağlık, daha sağlıklı gözüküyor saç. Onun için severiz saç yağlarını. Hayır. Bu saç deli saçı olmadı. Sadece Dyson <laughs> deniyorum. Ama beceremiyorum ya. Şuna bak. Yani maşallah hocam tabii de olmuyor yani. Neyse, olana kadar denemeye devam. Yarına kadar çok bozulmamasını umuyorum ama çok tutmayacak gibi sanki. Evde saç spası yapmak aslında çok kolay. Sadece doğru ürünleri, sizin saçınıza uygun ürünleri doğru sırayla kullanmak gerekiyor. Eğer siz de kendinize biraz zaman ayırmak istiyorsanız bu rutini deneyebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.